Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. altı Mayıs iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde tekrar sizlerle beraberiz bir ek yayın olarak. Neden? Dünkü çekilişte problem vardı. Bugün problemi düzelttik. Evet. yirmi yedi kişi var toplam çekilişe katılacak. Yalnızca yirmi bir ve yirmi üç numaralar yok. Yani nedense o iki numara atlanmış. E, dünkü arkadaşlara konuştum. E, problem yok. E, çekilişi yapacağız. Evet, yirmi bir ve yirmi üç numaralar burada. Diğerleri yirmi yediye kadar torbada. E, şimdi yapıyorum çekilişi. Bana birazcık müsaade edin. Hazırlıklar tamamlansın. Evet, hazırlıklarımız tamam. Sigaramız yakıldı. Ödülümüz tekrardan geldi önümüze. Evet, ödülümüz yirmi üç Nisan hediyesi ödülümüz yarım litre ev yapımı Chivas Regal Whiskey veya elli santilitre, nasıl telaffuz ederseniz edin. Ee, çekilişini yapacağız. Birden yirmi yediye kadar numaralar içinde yirmi bir ve yirmi üç yok. Ve elimizi sokalım. Dünkü gibi tekrardan karıştıralım. Bugünkü şanslı numara. Herkese eşit şans, herkese bol şans. Çektim. Çektim ve numarayı size gösteriyorum bakalım. iki. Görüntü itibariyle iki. iki numara kazandı. Hemen bakalım. iki numara kim? En başlarda olması gerekir. Tabii ki şeye istinaden. Ama yorumlar sırayla olmamışlar. iki numara kim bakıyorum. Niye çalışmıyor bu? Haydi. Böyle yapalım. iki numarayı bulamadık değil mi? üç numarayı bulduk. iki numarayı bekliyoruz. dokuz, sekiz, altı, on iki, bir, altı, on. Çok komik ya. Aa, iki numarayı bulamadım.
Hemgin Hemgin veya Zemgin Zemgin. Değişik bir yaşılı, yazılışı var. X ile yazmış. Evet. Kazanan Hemgin Hemgin Zemgin Zemgin, artık nasıl şey yapılıyorsa bu kardeşimiz. Ee, tekrar hatırlatayım. on dokuz Mayıs'ta yarımlık, yarım litre rakı çekilişimiz var. on dokuz Mayıs'taki videoya yorum atacaksınız. Ee, çekilişi ne zaman yapacağız bilmiyorum. otuz birinde yapacağız demiştim. Evet, on dokuz Mayıs'ta yorum atıyorsunuz. on dokuz Mayıs otuz bir Mayıs arası yorumlar atılacak. otuz bir Mayıs akşamı çekiliş yapılacak. beş Haziran doğum günümde de daha farklı bir hediye vereceğimi söylemiştim. Bugünkü ek yayınımız tekrarlanan e, çekiliş içindi. Gerçek yayında tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar neyi hak ediyorsanız onu yaşayın. iki numaralı kardeşimiz bunu hak etti. Umut ediyorum sizler de diğer çekilişlerde diğerlerini hak edeceksiniz. Görüşmek üzere.